Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül. L Y S denemelerinin on ikincisindeyiz. Onun çözümündeyiz. Birbirine hareket vermekte olan iki tane çarkımız var, X ve Y. Eylemsizlik momentleri, eylemsizlik torkları I ve iki I'ymiş. Tepesine de yazmışız. Güzel, döndürülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir kere bunlar dönüyorlar ya. Şimdi bu büyük olan daha, yani yavaş demeyelim de hani açısal hızı daha düşük olaraktan döner. Bu omega ise bu iki omega'dır. Bunu da belirtelim. Çünkü bu bir tur atarsa bu iki tur atar. Yani iki kat açı tarar. Şimdi böyle bir durumumuz var. Hangileri doğrudur? Açısal momentum büyüklükleri eşittir. Şimdi açısal momentum genel anlamda I çarpı omega şeklinde olduğu için bir bakıyoruz tutuyor. Süper. Çarpımlar aynı. X'in dönme kinetik enerjisi Y'ninkinden büyüktür diyor. X'inki için şöyle ben e, kinetik enerjide de bir bölü iki I omega'nın karesi gelecek. Evet, burada sıkıntı var. Karesini alınca burada tabii hani omega genel oldu. E, iki omega'nınkini alınca dört omega kare olacak. Ona da dikkat. Yani o zaman bu büyük olur. Çünkü burada bu omega kare alacağız. Burada iki var. Güç yetmeyecek yani. Onu da yazayım isterseniz ama bir bölü iki iki I omega'nın karesi olacak. Buradaki dört bizi kurtaracak. X'in dönme kinetik enerjisi Y'ninkinden büyüktür. Doğru bu. Evet, devam edersek K ve L noktalarındaki çizgisel hız büyüklükleri eşittir. Bunlar birbirine hareket verdiği için aynı yolu almak zorundalar. Aynı yolu aynı sürede alıyorlarsa bunların hızları birbirine eşittir arkadaşlar. Bu laf doğru. bir, iki, üç olur. Güzel olur. Devam edeyim. Şöyle bir şey yapmışız. Ha, iki tane tel var. Bunlar birbirlerini itiyorlar. Bu manyetik kuvvetle ilgili olarak geçerli. Bu tellerin birbirine uyguladığı manyetik kuvvetler F K V birbirine göre zıt yöndedir. E bu şöyle bir şey bak. Bu kuvvet, bu kuvvet akımların çarpımıyla doğru orantılı, uzaklıkla ters orantılı. Bu bir. E bunların birbirini itmesi için zıt yönde akım geçirmeleri lazım. O da var. Aynı yönde akım geçirselerdi çünkü birbirlerini çekerlerdi. Akımlar zıt yönlüdür. Bu doğru. Biri diğerinin iki katı falan değil, etki tepkidir. Yani zaten yani böyle bir şey yok. İki kat nedir yani? Bu olmaz. K ile L aynı büyüklüktedir ama birbirine göre terstir. Onun için vektörel göstermiş ya, bunu da kabul ediyoruz. bir ve üçe gidiyoruz. Şimdi ilerleyelim bakalım. Şöyle bir şey oldu. Ha, şöyle bir mercek sorusu var. Odak uzaklıkları falanlı filanlı böyle gelmiş. Buralara bir yere bilmiyoruz nereye bilmiyoruz. Böyle geldi. Sonra da böyle. Tamam. Düzeneye gelen ışık ışını düzenekten çıkan birbirine paralel. Aa, bu güzel oldu bak şimdi. O zaman şöyle bir şey. Bu da böyle bir şey. Giren ışınla çıkan ışın birbirine paralelse şu üçgenler birbirine benzer olacak. Çünkü bu yükseklikler aynı. O zaman odak uzaklıkları ile ilgili olarak eşittir.
diyebiliriz. Ama bunun doğrultu olarak buraya mı geliyor, buraya mı geliyor, üstüne mi geliyor, daha mı büyük geliyor onu bilmiyoruz. Kesinlikle sorusu zaten farkındaysanız bunu bilemezsiniz. E bunu bilemiyorsanız Y'nin zaten alakası yok olayla, nereye kestiği belli değil. Onun D'ye eşit olup olmadığını da hayatta söyleyemezsiniz. Burada soru sadece yalnız birdir. Diğerleri konuşulamaz. Özdeş kondansatörler ya da yeni adıyla sığaçlarla kurulan şekildeki devreye V potansiyel fark uygulanıyor. Özdeş dedi buna. Şimdi burada bunlara C dersek şöyle bir yapayım. C, C, C böyle yapalım. Burası yani sonuçta seri olduğu için kondansatörlerde C bölü iki oluyor. Buna dikkat. Şimdi karşımda şöyle bir şey var. Aynı elektrik akımına benzeteceğim ben bunu. Enerjilerini soruyor ya bize. Ona sonra geleceğim zaten. Elektrik akımında mesela karşında şöyle bir şey olsa, R ve iki R olsa ne yapardın? Derdin ki çok dirençten az akım geçer ya da tam tersi. Şimdi C dediğin şey yük biriktirebilme kapasitesi. Biz bunlarda şöyle düşünüyoruz. Burada C bölü iki ya, burada da C ya. Yani yük biriktirebilme yeteneğinin çok olduğu yerde çok yük var, az olduğu yerde az. Buradan mesela Q geliyorsa akımla yük çok benzetilebilir. Çünkü akımın zaten olayı Q bölü T'dir. Akımla yük doğru orantılıdır. Böyle bakabilirsiniz olaya. Burası da iki Q'dur. Ana kolda üç Q'dur. Bunu neden yaptım? Şimdi bak burada buna Q dersem buna iki Q diyeceğim. Buna da üç Q diyeceğim. Şimdi o zaman olay yani çok yük biriktiren vatandaşın enerjisinin de çok olduğu yönünde olacak. Şimdi enerjiyi şöyle buluyoruz. Yine de yazayım ben bir bölü iki Q V diye. E sonra bu e, yani ikisini de bulmak istemiyoruz yani sonuçta. Şunu bir e, şöyle bir şey yapalım. Q eşittir V C ya. Şöyle bir şey yaptığında V'yi çekersen buradan bir bölü iki dursun, Q dursun. O zaman Q bölü C oldu bak burada. E şimdi iki sabit, C sabit, yüke bakarak enerjiyi söyleyebiliriz. Dediğime geldik bak. Yükü çok olan enerjisi çok oldu. X, Z, Y oldu. X, X, Z, Y oldu. Bu da Bolu'ya gitti. Evet, güzel oldu bence. Tamam. Oo, bir su dalgası olayı var. Evet, e, kırılma ve dolayısıyla mercek ortamları falan filan şekildeki gibi olmaktadır. Şimdi bunu optikle benzeteceksiniz arkadaşlar. Bunun başka yolu yok. Şimdi normalde mercek camdan yapılmadır. Yani hava ortamında bulunuyor, geliyor, diyorsun ki odak noktasına geldi ışın diyorsun böyle. Şimdi bu cam ya, burası ışığın yavaş gittiği yer. Dışarısı havaya, ışığın hızlı gittiği yer. O zaman yavaş gidilen yeri sen su dalgalarında ne yaptın? Sığ dedin. O zaman mercek şeklindeki bölgenin içi sığ olursa o mercek kendi özelliğini gösterecek. Bunu unutmayalım. Eğer karakter değiştirmiş bir yapıyla karşı karşıyaysanız o zaman da tabii tam tersi özellik yani görünebilir, içinde derin olur diyebiliriz.
Şimdi bakalım ne demişler. Yani Y, Y ve Z ortamlarının X'e göre derinliği. Peki bak burada gelmiş toplanmış. Bak burada kendi özelliğini göstermiş. Güzel olmuş. Yani burası sığ. Şimdi kime göre? X'e göre sığ. Geliyor böyle. Şimdi bir dakika, bu kalın kenarlı mercek şekli normalde dağıtması lazım. Böyle değişik bir şey yapması lazım. Hayır, bak ince kenarlı gibi davranmış. Özelliğini değiştirmiş. Burası derin olmuş yani. Şimdi X'e göre düşününce Y sığ oldu. Sığ sığ bitti. Ama buraya gelince derin oldu. Adana'ya gider. Güzel soru bak. Devam edeyim ben. Lazer ışığı ile ilgili olarak bir daha geldi karşımıza. Bunlar temel özellikleri aynı faz ve frekanslı fotonlardan oluşur. Birbirinin tıpatıp aynısı olan fotonlardan gerçekten oluşuyor. Birbiriyle yani ahenk içerisinde geziyorlar. Kendiliğinden emisyon yolu ile olduğu için farklı renkler, kendiliğinden emisyon falan değil, uyarılmış emisyon bu. Yani işin bismillahı yani böyle bir şey yok. Uyarılmış emisyonla özel şartlarda oluyor. Bu yalan oldu. Bu doğru oldu. Yağmur, kar, sis gibi atmosfer olaylarından etkilenir. Bu doğru. Tabii ki de sonuçta ışıktır, soğurulur, kırılır. Yani etkilenir yani sonuçta. Denizli dedik. Devam edelim. Bakalım ne olacak. X ışınları ile ilgili olarak karşınıza geldim bir daha. İfadelerinden hangileri doğrudur? Yüksek enerjili elektromanyetik dalgalardır, doğru. Ölümcüldür yani, doğru bu. Yüklü cisimlerin ivmeli hareketi sonucunda oluşur. Bunu daha önce söylemiştim zaten. Yani hızlandırılmış elektronların metal hedeflere çarptırılarak aniden yavaşlatılması sonucunda oluyor X ışını tüpünde. Doğru. Dalga boyları atom yarıçapları kadardır. Bu da doğru arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu ayırt edici işte burada. Bu da doğru. Biz bu sayede kristal yapıları inceleyebiliyoruz. Yani onların yapısını anlayabildiğimiz için onları tekrar kurgulayabiliyoruz. Yani çok önemli bu. bir, iki, üç. Yani güzel olmuş. üç numara bomba olmuş. Gelelim görüntüleme teknolojilerine. Bununla ilgili olarak e, tabii ki de soru gelecek yani. Bekliyoruz açıkçası bu sene. İfadelerinden hangileri doğrudur? Ultrasound. Yani bu öyle bir şey bak. Ultrasound. Biz tabii ne, ne yaptık onu? Ultrason dedik geçtik yani. E, ses üstü dalgalarla yani süper yani yüksek frekans dalgalarla görüntü sağlama yöntemidir. Hani mesela anne karnındaki bebek görüntülenebiliyor ya da çeşitli iç organlarımızdaki yani birikme yapmış taştır, değişik yapılardır, bunlar görüntülenebiliyor. Ses dalgaları sonuçta yani ses dalgaları ifadelerinden hangileri de tamam, ses dalgaları güzel, doğru. Manyetik rezonans, M R dediğimiz şey canlıların iç yapısını görüntülemede kullanılan bir yöntemdir. Doğru. M R'a giriyorsun, beynini çekiyorlar, ciğerlerini çekiyorlar, kolunu, bacağını neyse, bu doğru. Tomografide, tomografide e, yani radyasyon kullanılmaz. Hayır, gayet X ışınları <laughs> kullanılıyor arkadaşlar. Yani çok ciddi olarak kullanılıyor. Radyasyon falan kullanılmaz demişiz. Bu olmadı. bir ikiye gider bu.
Evet, sözellerle ilgili olarak da bu görüntüleme teknolojilerine çalışın, haberiniz olsun. Bu da hedef ve kazanımlardan bir tanesi. Ben bir tane yapmak zorunda hissettim kendimi. Yani bu gayet var, gayet var. Milli Eğitim Bakanlığımızın kazanımları arasında dünya ve Türkiye üzerindeki bilimsel araştırma merkezlerini bilsin diyor vatandaş. Peki. Türkiye Bilimsel Teknoloji Araştırma Kurumu, TÜBİTAK yani işte bak bu. TÜBİTAK'ın bak. TÜBİTAK değil mi? Bunların evet baş harfleri bazen de iki harfi. Güzel. Bu doğru. Ve bin dokuz yüz altmış üçte kurulmuştur. Bunu da bilelim yani diyor yani. Var bu. Yılından dolayı sakatlık çıkarmayalım. Bu yani var. Evet, bu tarihte. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, CERN denilen şey dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olarak bin dokuz yüz elli dört yılında İsviçre ile Fransa arasında kurulmuştur. Bu yer altında arkadaşlar çok büyük bir yani yeri kaplıyor. Burası Fransa olsun, burası İsviçre olsun. Yani şöyle bir yerde yani kocaman bir yer. Yani böyle ciddi olarak her iki ülkenin topraklarında yani kısımları var. Bu da doğru. Yani bunu da bilelim. Parçacık fiziği laboratuvarıdır CERN dediğimiz yer. Çok büyük bir yapı. üç. NASA. Bunları ben keyfime göre seçmedim ha. Bunlar devlet kitabında olan örnekler. Şu anda kullanılan. Aman diyeyim. NASA Amerika, A B D diye kısaltmışız. Hani uzay programı çalışmalarından sorumlu olan kurumdur. Bunlar doğru. Bu eğitim öğretim amaçlı bir soruydu. Bunlar doğru arkadaşlar. Şimdi son soruya geldim. Bakalım neymiş son soru. Gene nanoteknoloji süperdir. Evet, örneklere alışalım diye yaptım ben bunu. Unutturmamaya çalışıyorum. Çünkü bu denemeleri de aynı zamanda yapmayabilirsiniz. Farklı farklı günlerde insanın aklında kalmasını sağlayabilir. Kurşun geçirmeyen kumaş. Evet, farklı dokumalar, farklı yapılar artık bu noktaya gidiyor. Yani bu gerçekten var, şu anda kullanılıyor. Kendi kendini temizleyen duvar boyası, kendi kendini temizleyen kumaş var bunlar. Su geçirmeyen, kir tutmayan yapılar, buğu tutmayan camlar, enteresan şeyler var. Yaşayan organizmalarla etkileşime geçebilecek boyutlarda araçlar. Düşünebiliyor musunuz? O kadar küçük, minik, yani nano düzeyde robotlar yapacağız ki gidecek senin hücrene, gidecek senin bir organındaki bir sıkıntıyı yani görüntüleyecek ya da tamir edecek, tamir etmek yalnız ya da tedavi edecek. Bu da doğru arkadaşlar. Yani hepsi doğru olmuş. bir iki üç olmuş. Dinlediğiniz için teşekkürler.